Zeytin aşkı bize düştü. Bizim analarımızın başını rahatlıkla böyle tarayabilmek için bir dikiş yüzüğü zeytinyağı bulmak için koşu koşu gezdiği günleri bileyim ben. Şimdi tonla verdi Cenab-ı Allah bize. Bozulma ihtimali yok. Taze taze. Şu mahsul, demin de söyledim Allah alem. Bir fakirin bir senelik sene bana muhtaç olmadan ihtiyacını karşılayacak bir çeşitliğe sahip bu. Kendi elinle kendin diyeyim, yaz diyeyim, asidini ölç dedim, beni yemine kadar götürüyorlar diyeyim. Bunu söyledim aynen. Amca bu yağı dedi 3 dizem. Zep olarak kullanacaksın dedi bana. Evlatım dedim, bu yağdan bizde 1000-1200 kilo var ama dedim bizim sesimiz duyulmuyor dedim. Aynen böyle. Ama şimdi bu sene farkına vardılar. Gırılışı benim yağında millet başında. Bu seneki verim artık bunun üzerine yok. Yaprağına varsayı da zeytinde yok diyebilirim ben. Daha ne olacak? Yani dedim, daha ne isteyeyim ben Rabbimden diyeyim. Söylenecek bir şey varsa söyleyeyim diyeyim.
Zeytin daha güzel.
İşte daha sonra bunun arayı. Zümbül. Zümbül, zümbül. Buyurun. Kendi elinle kendin diyeyim, yaz diyeyim, asidini ölç dedim. Beni yemine kadar götürüyorlar diyeyim. Bunu söyledim aynen.
Peki bunu mesela müşterileri İstanbul'dan her yerden geliyor değil mi?
Eşi dostu sayesiyle götürüyorlar buralara. Şu mahsul, demin de söyledim Allah alem. Bir fakirin bir senelik sene bana muhtaç olmadan ihtiyacını karşılayacak bir çeşitliğe sahip bu. Dedi ki o yağın ücretini öderken 35 liradan aldım bundan 3-4 sene evvel.
Evet.
3-4 sene evvel. Amca bu yağı dedi 3 dizem. Zep olarak kullanacaksın dedi bana.
Evet.
Ben de ne cevap verdim bileyim mi? Kasadar kardeşimize, bir kadındı.
Evet.
Evlatım dedim, bu yağdan bizde 1000-1200 kilo var ama dedim bizim sesimiz duyulmuyor dedim. Aynen böyle.
Aynen.
Ama şimdi bu sene farkına vardılar. Gırılışı benim yağında millet başında. 3 dizem. Yarım asit yani. 5 dizem, bizim 4 ve 5 dizemden çıktı.
Kaç yılında başladın bu işe mesela?
Bayağı zamandır biz bunun nimetini yiyiz. Şunlar da ilave olanlar.
Bu ağaçta kaç yıllık?
Bunlar 20 yıl civarında.
Evet.
Ötekinden 6 yıl civarında.
İlk sen mi başladın?
Evet ben başladım.
Kaç yıllarda olmuştur mesela?
Bu yıllarını pek söyleyemeyeceğim Özcan Bey be.
Evet.
Kafa gari işte yaş 90-92 olunca efendim artık birazcık beyinde bir şeyler belirmeye başladı herhalde.
Şeyde mesela ilk zeytinciliğe nasıl karar verdiniz?
Unutkanlık geliyor. İşte o babamın Kırkağaç hatıralarını bize anlatırken biz öksüzdük bu zamanlarda, kahve mava yok. Ocak başında bize evde böyle hatıralarını anlatırken zeytin aşkı bize düştü. Bizim analarımızın başını rahatlıkla böyle tarayabilmek için bir dikiş yüzüğü zeytinyağı bulmak için koşu koşu gezdiği günleri bileyim ben. Şimdi tonla verdi Cenab-ı Allah bize. İşte bitti.
Evet. Verim nasıl bu sene?
Efendim?
Bu sene verim nasıl?
Bu seneki verim artık bunun üzerine yok. Yaprağına varsayı da zeytinde yok diyebilirim ben. Daha ne olacak? İşte göz önünde.
Bundan sonra arabayı yükleyecek şeye mi? Aksaray'a mı? Nereye gideceksin? Yağ çıkarmaya gideceksin değil mi?
Gelen benim Gebeler köyüne gideceğim.
Ne kadar, kaç kilo zeytinden ne kadar yağ alacaksın?
Bu fevkalade 4 veyahut da 4,5 kilodan çıkma ümidim var.
Evet. Kalite olarak 1 numara, 10 numara değil mi?
Ben numara. Nereye istedikleri yere göndersinler yağımı. İstedikleri yere.
Kaçtan satılır bu sene?
Bu sene ben 30 liradan verdim yağımı.
Şeyde mesela fabrika bazen alıyor ya, o kaçtan alıyor senden?
Bu sene bilmeyeyim. Bu sene bilmeyeyim. Fakat bir fark lafı varmış. Buralarda işte ancak kuru mahsul oluyordu. Sulama imkanı yok. Mesela mısırmış, nohutmuş, fırçakmış o zamanki şartlar altında.
İyi ki yapmışız zeytin değil mi?
Bu işte Allah böyle takdirmiş, böyle oldu gari.
Evet.
İşte 4 veya da 4,5 kilodan çıkıyordu şimdiye kadar. Yalnız bunun zıttı fabrikada bekletmek veyahut da çamurlu olmak. Bak burada leke yok. Bunlar asidin düşmesine vesile oluyor bunlar.
Evet.
Burada beklemek yok. Ben çünkü telefon ettim. Şimdi bu iş bana kalırsa biz hemen olur gibi gördük. Zannederim Perşembeye sarkacak bizim iş. En çok çarşamba günü olabilir. Çarşamba günü, Perşembe günü sıkılacak bu yağ. Şimdi zeytinler çuval içinde öylece duruyor. Yani bozulma ihtimali yok. Taze taze.
İşte bunlar hatta bir şeyler söylediler de ben dedim ki uğraşıp durma gerek yok. Aşağıda biraz daha büyükçe ama bunun gibi. O demek ki gördüğün gibi. Fakat burada ah buyurun üçkağıtçı elinde.
Evet.
Senin elinden 7-8 liraya alıyorlar, 20-30 lira burada ya, zeytin satıyorlar.
Çıkardın.
Evet.
Getirdin, nereye koyacaksın?
Benim damacanalarım var.
Oradan
Kaç tane, kaç tanedir o?
Ya yaklaşık 20 tane falan var galiba.
Vardır.
onları bekleteceksin. Oradan litre litre
20, 24, 25 tane, 25 tane.
Tabii tabii, ayrıca litre litre. Biraz yalnız bir kurnalı bir şey alacağım bir kere.
Yağ koyması oraya.
Yağ koymak için.
müşterisi hazır.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Sıraya giriyor değil mi?
Şimdi yağ yok. Birikmenlerle beraber şimdi sıfırladık yağı. Aşağı yukarı 2 ton yağ vardı bende. Bitirdik elhamdülillah.
Hep parakende sattın değil mi?
Evet, parakende.
Eşe dosta.
BİGADİÇ'ten 2 insan istedi. 1,5 milyonluk. Ben dedim size bu işi veremem. Şimdi neden diyecek olursanız dedim. Gelen dostumu boş çevirmemek için dedim. Size onu verecek olsam gelen kardeşlerimiz boş döner benden dedim. Onu da söyledim bunlara. Birisi eski icracı Mehmet vardır. Birisi o, birisini hatırlayamıyorum kimdi bilmem. Bu zeytinin aşağı yukarı hemen hemen 12. ayın sonuna doğru veyahut da 1. ayın içine doğru bu sapları kendini koyacak duruma gelmesi lazım. O zaman da hava iklim meselesi. Buralarda gücümüz, kanacımız üzülecek. Bunlar o zaman burada iş mi görebilir? Yağı az olursa olsun, temiz olsun. Gücümüz de fazla üzülmesin Özcan Bey.
He, mantık bu mantık değil mi?
Mantık o mantık.
Tabii. Çünkü bir ay sonra yağmurlar başlayacak.
Evet.
Çamur.
Bu bugün için silkelemekle falan dökülmez bu.
Yağmur geliyor.
Dökülmez. Tabii. Yıllardır beraber yanında değil mi?
Yanımda işte bunlar, Allah razı olsun. Bunlar bizim işimizi görür öyle.
Ehbap, akraba, aile işletmesi gibi.
Aile işletmesi gibi. Efendim. Bunların içinde parayı hedef oldu bizim işimiz görüren yok. Hepsi hatır için.
Tabii.
Hepsi hatır için, Allah razı olsun.
Bunları kendim yaptırdın. Şeyleri.
Hangileri? Şunları aldım da ötekinden bir kısmını şunları falan kendim yapmıştım.
Merdiven.
Hemen hemen benim bu teşkilatım her şahısta olmayabilir. Sabahleyin 8'i çeyrek geçe burada işe başladık biz.
Kaç işçi var şimdi?
Bilmiyorum, saymadım. 10 mu?
Evet.
10 15 çuval var, 14.
Kalite iyi değil mi? Güzel.
Çok iyi. Çok. Bu sonra aşağı doğru indikçe toprak birazcık daha kalınlaşıyor. Zeytinler de birazcık daha farklılaşıyor. Buralarda efendim besleyemedi zeytinli gari. Çok ağır geldi. Yaz da hararetli geçti bu sene. Sulama imkanı da yok. Efendim bir kardeşlerimize hay Allah razı olsun sebep oldular dedirtebilirsek ne âlâ. O kadar dua ederler inşallah.
İnşallah.
Defterimiz kapanmaz inşallah.